Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir videoyla geldim. Yanımda arkadaşım Emin var. O beni izleyerek yorumlayacak. Ben de Stumble Guys'ta win almaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Bugün Legendary'imden oynayacağım. Belki diğer oyunlarda değiştirebilirim. Yanımda Emin.
Evet arkadaşlar, ben Emin. Zaten açıkladı arkadaş. Benim de hesabım var arkadaşlar. Bir günden sonra başka oyunlarda gelecek arkadaşlar. Minecraft, ondan sonra P L S çekecek arkadaş. Yani hazırda bekleyin.
A- arkadaşımın hesabını sabitleyeceğim yorumlara.
Evet.
Oradan da onun hesabına bakabilirsiniz. Bu arada buzlu hesap geldi. Ben burada orta derece diyelim. Bug'ları biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben burada hiç yapmıyorum. X almaya almak istemiyorum. Ve uçtum.
Öyle.
Hadi. Burada bazen geçiyorum, bazen geçemiyorum. Ama herhalde geçemeyeceğim.
Evet arkadaşlar, zıplasana artık. Helal.
Hadi gidiyorum.
Burada arkadaşlar çarpmasanız zaten direkt geçiyorsunuz. Evet, geçti bile.
Aynen.
Bam.
Evet, geçtik. Son saniye gördünüz. Hadi o zaman diğer oyuna geçelim.
Geçelim.
Arkadaşlar lazerli harita geldi. Ben burada kimse böyle efekt kullanmazsa geçebilirim.
Evet arkadaşlar, efektler çok sıkıntılı ya.
Final oyunu olsa lazerde ben kazanamam. Yorumlarda da bekliyorum kaç bininiz var. Aa bakın bu emojiler işte.
Evet.
Ondan yüzünden kaybediyorum ben.
Ve pink var yine biraz.
Birazcık pink de var ama. Başka videolar gelecek gene. Takipte kalmayı unutmayın. Zilleri açın. Düzenli video atacağım. Artık.
Arkadaşlar eğer bazen de ben de gelebilirim. Müsait olursam.
Kıl payı kaçtım orada arkadaşlar, gördünüz.
Aslında arkadaşlar şey de diyebiliriz, ikimizin kanalı olabilir. Belki öyle bir şey düşünebiliriz. Hadi.
Bak son saniye kaytarıyorum arada.
Bir kişi ölürse yeniyoruz.
Son saniye.
Yes.
Yes.
Son saniyede arkadaşlar.
Orada düşüyordum.
Son dakikada biri düştü.
Allah'tan bir kişi elendi.
Aynen.
Evet.
Bakalım kim elenmiş orada?
Final oyununa geldik.
Penguen elenmiş en sonunda.
Hadi diğer final oyununa geçelim.
Hexagon.
Final oyununda düşmeli harita geldi. İsmini tam söyleyemiyorum. Evet. Ben burada bazen birinci olabiliyorum.
Zıplayarak git.
Siz hiç burada şu ortadan direkt düşüp gittiniz mi?
Bende oluyor. Ve kenardan bazen.
Aa, düştüm. Ben burada bazen ilkte düşüyorum, bazen kazanıyorum.
Arkadaşlar rakipler biraz zor gibi göründü bana göre.
Böyle zıplayarak gitmek daha avantajlı. Koşanlar hata yapıyor. Zamanı oynuyorum ben.
Al.
Bakın bazen böyle boşluklar olunca düşünce en alta kadar gidiyorsun işte.
Oo.
Sorun o, orada başlıyor. Ama bakın gördünüz mü, kimse eğlenmedi. Aha biri geldi.
Arkadaşlar artık en sonunda şansı falan kalmadı aslında diyebiliriz. Çünkü daha altı kişi var. Zor görünüyor işin.
Aa eğleniyorlar. Aa git ya. Bitti. Gitti. Hadi diğer oyuna geçelim. Evet, kostüm değiştirelim arkadaşlar. Bakın kostümlerim böyle. Air'larım var. Epiklerim az. Legendary'm bir tane zaten. Mesela bakın bu dinozordan oynayalım. Hadi bunu seçip başlayalım. Evet arkadaşlar, boyalı yer geldi. Pink çıkmazsa yenerim herhalde. Dinozorumuz gidiyor. Dinozora güveniyorum. Ama bakın herkes var. Çok bir şey göremiyorum ama gene de gidiyoruz. Aha, önlerdeyim. Gidiyoruz. Kısa videolar ister misiniz? Yorumlara bekliyorum.
Yani arkadaşlar shorts videoları. Zaten arkadaşlar <clears throat> aşağıda etiketleyeceği videolar benim kanalım. Onda hep ben shorts videolar atıyorum. <laughs>
Atıyor.
Short,
Arkadaşlar pink oldu ve geçtim.
short videolar atıyorum arkadaşlar.
Evet, geçtik ve diğer oyuna da geçelim. Evet arkadaşlar, buzlu yer geldi. Bu da
Kolay bir harita aslında. Ama bazen aynen.
sekizlik oyun, ilk sekizlik. Burada
Şans lazım biraz aslında. Evet, böyle olursa olmaz işte.
bazen pink olabiliyor. O herkeste oluyordur herhalde. Geride kaldık <clears throat> birazcık.
Bu arada arkadaşlar internetten dolayı değil, şeyden dolayıymış. Ee, çok kişi girdiğinden dolayıymış oyunda. Bende de oluyor.
Aa, boşluğa atladım. Evet, bak isterseniz. Aa bak ben yapamıyorum. Çok bank.
Evet.
Çok buk olmuyor mu arkadaşlar? Orada konuşamadım da. Herhalde kaybettik arkadaşlar.
Aynen geçti.
Bakın son kişi de geçti ve bitti.
Hemen diğer güne geçelim arkadaşlar. Tamam.
Evet, devam ediyoruz. Hep sekizlik oyunda eğleniyorum. Hadi bakalım.
Bence iskeleti al. İskelet güzel durur.
Alalım, diğer oyunda da astronot'u alırız. Başlayalım.
Evet, bu harita geldi. Bu haritada bazen
Ortadan gidiyoruz daha, daha çok.
bakın bilmiyorsanız göstereyim.
Ama çok kişi olunca bazen gitmiyor.
Burada ortadan giderken iki kere basınca yapamadım, çok kişi vardı.
Evet.
Evet, tekrar gösteriyorum. Zıplayıp buraya gelince iki kere basınca direkt karşıya gidiyorsunuz.
Herkes onu yaptı zaten.
Hiç üç kere zıplamanıza gerek kalmıyor.
Herkes onu yaptı zaten. Burada da var bir tane şey.
Burada bazen buradan geçiyorum, bazen. Aha, şansa bala geçtik.
Şansa.
Bak burada zıt yönlere doğru.
Ve geçtim zaten.
Ve geçtik. Hat, daha fazla hata yapsaydım geçemeyecektim. Herkes çünkü tıkır tıkır geçiyor. Diğer oyuna geçelim mi? Geçelim. Evet, bu harita geldi. Bu harita sekizlik oyun herhalde tahmin edersem.
Kolay.
Evet. Bundan
Hep sağdan gidiyorlar aynen.
burada iyi da yenersem final oyunu.
Ve win oynuyor.
Hep sekizlik oyunda eğleniyorum ama belli olmaz. Bakın herkes emoji kullanıyor. Evet, gidiyoruz. Burada yetişirsek şanslıyız biraz.
İyi gidiyor şu an. Ama çok kişi var yine ya.
Burada çarpmadığımız sürece geçeceğiz.
Niye bekledin? Devam et. Devam et. Çok güzel.
Gidiyoruz. Burada hep geçiyorum zaten.
Burada bence sekiz kişiden.
Ama burada çok kişi var. Hata yaparsam elenebilirim.
Bence geçtin gibi duruyor. Geçtin.
Evet. Final oyundayız arkadaşlar.
Helal.
Oo, son saniye geçtim. Diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, önceki final oyundaki harita geldi. Bakın burada şans yani.
Şans. Aynen. Aynen.
Bazı taktikler var ama adamlar dibinize geldiği sürece iyi, kötüsünüz. Bakın herkes birbirinin yanına geliyor ve hadi yetiştik.
Adamlar iyi oynuyor.
Sakin oynayacağız. Hayır.
Ay.
Tamam, kurtulduk.
Çok düştün ya.
Çok fazla düştük aynen. Burada kimse yok zaten. Bana kaldı. Bir kişi daha geldi ama. Adam yanıma gelmese, adam önümü kestiği için hata oluyor.
Bu arada yandan öyle
Bak ayağımı kaydırmaya çalışıyor. Hayır! Kaybettik. Bir oyun daha oynayalım. O zaman o zaman belki yen, yenebilirim. Hadi diğer oyuna geçelim. Evet, şimdi de kostüm değiştirelim. Bu son oyun. Bu son oyunda da kazanırsak win geliyor. Aa, astronot'u seçelim. Diğer videolar belki beğenirseniz gene devam ederiz. Hadi başlayalım. Gidiyor astronot ve diğer oyun.
Uzaya gidiyoruz.
Ve diğer oyuna geçiyoruz. Bunu da kesmedim. Görün. Evet. Ben hep takım oyunlarında kaybediyorum.
Evet. Trambolin.
Yine aynı. Güzel harita.
Burası kolay gibi. Kolay deyip yenilmem. Evet, gidiyoruz.
Arkadan gel bence. Çünkü çok kişi var.
Çok kişi var aynen. Bakın gittiler.
Dedim ben sana arkadan git diye.
Aa, Special var. Gidiyoruz. Hoppa. Geçtik.
Geçersin orayı.
Burayı da geçtik.
Bu arada arkadaşlar, e, bende de var bu oyun, dediğim gibi video başında söyledim. Ama ne oluyor bir dakika.
Abo.
Heh.
Hadi bekle.
Bende de var. Ama çok kişi olduğundan dolayı, çok kişi takımı oynadığından dolayı açılmıyor artık takım oyunları.
Aa, kaybettik arkadaşlar. Hadi diğer oyuna geçelim. Bu çok kısa sürdü. Diğer videoya geçelim. Evet, bu son oyunumuz. Az önce yanlış söyledim, pardon.
Videomuz dedi.
Bunlar şanssız kostümler gibi geldi bana. Şimdi
Bence en şanslısı tavuk kostümü. Al tavuğu.
tavuk. Evet. Evet, devam ediyoruz. Hadi oyuna geçelim. Evet. Haritamız burası.
Boyalı harita.
Pingimiz çıkmazsa, güzel oynarsak geçebiliriz.
Bakalım arkadaşlar.
Geçtik.
Geçti.
Aa, bakın bir tane daha tavuk var. Benim yirmi sekiz winim var. Sizin kaç wininiz var? Gidiyoruz. Burada bazıları bug yapıyor ama ben yapamadığım için hiç denemiyorum.
Bu arada, bu arada arkadaşlar Zero yani kısaltması R X takımı var. E, bilirsiniz belki dünya ikincisi. Orada benim kuzenim var. Yani biraz dünya ikincisiyiz yani.
Evet. Burayı geçersek kazanacağız ama
Bazen tekte geçiyoruz, bazen hiç geçemiyorum ben de burada.
bakın. Görüyorsunuz. Yanlışlıkla atladık orada da.
Ortaya git.
Ah be.
Keşke zıplamasaydın oradan be.
Olmadı. Ah, ah be.
Aha.
Hadi. Of, geçemeyeceğiz herhalde.
Yine olmadı. Soldan geç. Aynen sağdan. Keşke köşeden geçseydin.
Hadi.
Nereye geçtin?
Çok kişi var ha burada. Ha, geçtik. Diğer oyuna geçelim. Evet, haritamız. Finale doğru bu arada yükseliyoruz. Ha, ben burada hep win aldığım için alışayım yani.
Güzel. Bak var.
Ha, bazen ilklerde hep çarpabiliyorum. O sorun.
Eğer adamlar bak bilmiyorlarsa senin için kolay bir oyun olur. <clears throat> Biliyorlar arkadaşlar bazıları, gördüğünüz gibi.
Bazıları yapabiliyor.
Düştük. Orada ayak kaydı.
Şanssızlığa bak ya.
Oradan geçemezdim. Geçemedim.
Çok güzel.
Pardon pardon pardon. Orada hata oldu.
Arkadaşlar herhalde elden gitti win.
Gitti.
Bu arada ilk sekiz oyunuymuş.
İlk sekizde geçeceğimi sandım. Bakın burada hep sağdan gidin. Fark ettiyseniz burada hep daha az geliyor.
Aralıklı.
Bunlar da üstüne çıkabiliyorsunuz. Ben çıkamadım da. Bakın burada son saniye geçtim. Burada bekleyin.
Geçersin.
Topu bekleyin. Hiç heyecan yapmayın. Geçin. Kolay harita.
Hop.
Aha! Son dakika geçtik.
Geçti.
Evet. Diğer oyuna, final oyununa geçelim. Evet arkadaşlar, bu harita geldi. Bu haritada bazen kazanıyorum. Bazen saçmalıyorum. Bakın geçtik.
Güzel gidiyorsun.
Hop. Ah be.
Ortadan git bence. Ben geçmedim bu sefer ortadan.
Hadi iskelet birinci gidiyor. Adam bak yaptı arkadaşlar.
Ar- Arkadaşlar eğer düzelirse de beraber oynamaya devam edeceğiz Stumble'ı.
Ben onu bilmiyordum.
Ama düzelmesini bekliyoruz.
Geçtik. Adam herhalde bitirdi.
Ölsün ya, aynen.
Adam bitirdi.
Bitirdi be adam.
Adam bitirdi arkadaşlar. Adam oyunun bug'ını biliyormuş. Ben onu bilmiyordum. Neyse. Bu son oyundu. Kazanamadık. Belki sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.